AKP Türkiye'yi mahvetti, perişan etti. Bakın videoyu izleyin, sonra yorum yapacağım.
Şu ucuzluğa bak aman abi. İçinde 8 tane sandviçli dondurma var. Fiyatı da şu 2 euro. Şu ucuzluğa bak ya. Şu kaç liraymış? Mini. Şu ucuzluğa bak lan. Şu ucuzluğa bak. Şu kadar dondurma 2 euro. 500 gram dondurma 2 euro. Şu ucuzluğa bak ya. Şu ucuzluğa bak. Al 1.59. Çilekli dondurma içinde 3 tane var. İçinde 3 tane 1.59. Şu ucuzluğa bak ya. Şu ucuzluğa bak. Ucuzluk ucuzluk. Her taraf ucuzluk. Bu ne lan? Pizza. Pizza göstereyim size. Pizza. Al. Al pizza. 3 lira 5 lira pizzalar. Anasını satayım. Bizim ülkede niye yok böyle bir şey?
Evet, yine bir gurbetçi videosuyla karşı karşıyayız. Yine hatalı bir videoyla karşı karşıyayız. Arkadaş güzel video çekmiş ama alım gücünden söz etmemiş. Bakın şimdi orada yarım kiloluk dondurmalar 1,5 euro, 2 euro ve gerçek dondurma. Bakın burası çok önemli. Yani Türkiye'dekiler gibi nişasta değil. Şeker hastası, insanları şeker hastası yapan maddelerle dolu değil Avrupa'daki dondurmalar ve gıda, diğer gıdalar. Şimdi alım gücü olayına gelelim. Şimdi bakın Avrupa sınırları içerisinde, ben Almanya falan demiyorum. Avrupa kıtası sınırları içerisinde bir basit bir garson bir işe girdiği zaman saatlik ücreti minimum 15 euro. Bakın 2 euro keserler sigorta için, 13 euro falan kalır cebine. 13 euro, 15 euro, 16 euro kalır bu adamın. Şimdi bak bu adam bir saat çalıştı. Bakın basit bir garsondan söz ediyorum. Yani böyle işte inşaat işçisiydi, ne bileyim taksi işi, onlardan bahsetmiyorum. En basit iş böyle garson. Kafelerde böyle çay, Nescafe servisi yapan. Şimdi bu adam 15 euroyu koydu mu bir saat içinde cebine? Kaç tane dondurma alıyor? Yarım kiloluk dondurma alıyor. Bunu hesaplayalım. 15 euro aldı bu adam. Cebine girdi. Bakın en düşük garson parası bu. 25 euro alan garson da tanıyorum, biliyorum. Hadi biz en kötüsünü alalım. 15 euroya koydu bu adam cebine. Gitti markete, yarım kiloluk dondurma alacak. Kaç tane alıyor?
Kaç tane alıyor? 15 euroya 2 eurodan yarım kiloluk kaç dondurma alıyor? Bunu hesaplayacaksınız. Peki Türkiye'de durum ne? Yarım kiloluk dondurmalar Türkiye'de şu anda 300 liraya yakın. Yani yaklaşık 8 euro. Bakın Avrupa'da orijinal gerçek dondurma 2 euro iken Türkiye'de sahtesi 8 euro. Asgari ücret 733 lira ya. Asgari ücret deyince vidalar gevşiyor. Bakın şimdi Avrupa'da, bakın Almanya demiyorum, Polonya'da, İskoçya'da, Portekiz'de sıradan bir garson 1 saatte 60 dakika çalışıp 15 euroyla kaç adet yarımşar kiloluk dondurma alabiliyor? Türkiye'de bütün gün çalışıyor ki inşaatlarda bile bugün Türkiye'de asgari ücretin bir tık üstünü veriyorlar. Yani asgari ücret 22 bin ise 25 bin lira falan veriyorlar. Bir günlük, bakın Türkiye'de bir günlük kazançla 733 lirayla, yani 8 saat çalışarak 2 tane sahte dondurma alabiliyorsunuz. Yarımşar kiloluk. 1 kilo dondurma alabiliyorsunuz. Sahte 1 kilo. Ama Avrupa'da 1 saatte 15 çarpı 2 euro ile ne kadar dondurma alabiliyorsunuz? AKP Türkiye'yi yok etti. Türkiye'de kriz mriz yok. Türkiye'de servet transferi var. Bakın bir daha söylüyorum. Türkiye'de kriz mriz yok. İşçilerin maaşı bilerek az tutuluyor. Çok çalışmaları sağlanıyor. 12 saat, 14 saat çalışmaları sağlanıyor. Bilerek düşük tutularak ücretler ve halk lanet gıdalarla besleniyor. İğrenç gıdalarla besleniyor halk. Bu farkı hiç ortaya koymuyoruz. Yani kalite farkını ortaya koymuyoruz bu tarz videolarda. Gerçek dondurma oradaki. Niye? Çünkü denetim var. Denetim var Avrupa'da. Türkiye'de denetim yok. Türkiye'de amaç milleti şeker hastası yapmak. Uluslararası ilaç sektörlerine bağımlı tutmak. Her şey bir plan program.